Ve 20 Şubat'ta birbiri ardına yaşanan depremler 10 ilimizde büyük can kaybına ve yıkıma neden oldu. Hepimizin yüreğine büyük bir ateş düştü. Deprem felaketinde hayatını kaybeden yurttaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Depremin büyüklüğü, etkilenen bölgenin genişliği ve bölgedeki yapılaşmanın dayanıklılığı yıkımın boyutlarının büyümesine bir kez neden olmuştur. Yaşadığımız bu büyük felaketi toplumsal trajediye çeviren bir olay ise depremin yaşandığı ilk andan itibaren koordinasyonda yaşanan aksaklıklar olmuştur. İktidarın afet karşısında hazırlıksızlığı ne kadar büyük bir kaosa ve ne kadar acı sonuçlara yol açabileceğini hep birlikte acı bir biçimde deneyimledik. Can kayıplarına ve yıkıma neden olan şey bilimsel ve teknik gerekliliklere uymayan, uygun olmayan uygulamalar ve politikalardır. Sanki bir daha deprem olmayacakmış gibi imar planları yapılmış ve rant politikalarına devam edilmiştir. İmar afları ile kaçak yapılaşma teşvik edilmiş, yurttaşlarımız sağlıksız yapılara mahkum edilmiştir. Böylece projesi olmayan, hiçbir mühendislik hizmeti almamış kaçak yapılar ruhsatlandırılmıştır. 10 milyonun üzerinde kaçak yapı ruhsatlandırılarak yapı stokumuzun proje uygunluğu ve deprem dayanıklılığının denetlenme ihtimali de ortadan kalkmıştır. Bu depremde ihmal var, plansızlık var, yetersizlik var, geç kalmışlık var, en çok da ülkeyi yönetenlerin tercihleri var. Ülkemizde yaşanan afetlerin sebebi sermayenin talepleri doğrultusunda kentlerimize uygulanan rant politikalarıdır. Rant hırsının akla, bilime ve tekniğe, mühendislik, mimarlık ve şehir plancılığı mesleklerinin gerekliliğine, insan yaşamının üstün gelmesine daha fazla seyirci kalamayız. Ülkemizdeki yapı denetim sistemi, afetle mücadele planları, imar kentleşme politikaları baştan aşağı değiştirilmelidir. Tüm kentlerimiz ve yapılarımız depreme dayanıklı bir hale gelmelidir. TMMOB Şanlıurfa İl Koordinasyon Kurulu olarak ilk günden itibaren sahada olduk. İş Mimarlar Odamızı hizmet binasının fiziki durumunun depremden etkilenmemesi ve ulaşımın kolay olması açısından kriz koordinasyon merkezi olarak belirledik. Burada üyelerimizle, halkımızla ve diğer sivil toplum örgütleriyle birlikte yardımlar topladık. Buradan koordine ederek tespit ettiğimiz lokasyonlar üzerine yardım malzemelerinin dağıtımını yaptık. İnşaat mühendisi ve mimar arkadaşlarımız Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından kurulan hasar tespit çalışmalarında gönüllü olarak görev almışlardır. Tüm üyelerimiz ayni ve nakdi destekleriyle düzenlemiş olduğumuz dayanışma çalışmalarında aktif olarak yer almıştır. Buradan halkımıza sesleniyoruz. Sosyal medya hesaplarında hasar tespiti yapan arkadaşlarımızın hedef gösterilmesini doğru bulmuyoruz. Hasar tespit çalışmalarına müdahale edilmesini doğru bulmuyoruz. İlimizde mühendis ve müteahhit olmak üzere 8 meslektaşımız gözaltında bulunmaktadır.
Henüz kesinleşmiş bir yargı kararı ve tarafımıza ulaşan bir bilirkişi raporu olmadan meslektaşlarımız hakkında yazılı ve görsel medyada, sosyal medya hesaplarında isim soyisim arkadaşlarımızın fotoğrafları paylaşılarak haberler yapılmaktadır. Bu zorlu süreçte bütün meslektaşlarımız depremzede olduğu halde sahada gönüllü olarak çalışırken bu yanlışa bilerek ya da bilmeyerek katılan tüm kurum ve kişileri daha dikkatli olmaya davet ediyoruz. Kişilik haklarına yapılan saldırılar hakkında hukuki haklarımızın da saklı olduğunu belirtmek isteriz. Buradan tüm yetkili ilgili kurum ve kuruluşlara sesleniyoruz. Kaçak yapılaşmaların önüne geçilmeli, kentsel dönüşüm rant odaklı değil, parsel bazlı değil, ada veya bölgesel bazda yapılmalı. Deprem master planlarının bir an önce yapılması ve bu planlarda deprem toplanma alanlarına ve gerekli yerlerin ayrılması sağlanmalıdır. Tarım arazilerine, dere yataklarına imar izni verilmemelidir. Tarım arazileri üzerinde bulunan kaçak yapılar bir an önce yıkılmalıdır. Oluşabilecek gıda krizinin önüne geçmek için tarımsal üretimin devamlılığı için depremzede çiftçilere devlet tarafından uzun süreli ve karşılıksız krediler verilmelidir. İmar affı kayıtsız ve şartsız olarak ömrünü tamamlamış, statik açıdan tasarımsal hatalar içeren yapıların tespit edilip geç kalmadan harekete geçilmelidir. Müteahhit ve taşeronların yeterliliği denetilmelidir. Öncelikle belediyelerden başlamak üzere tüm kamu kuruluşlarında yapı aplikasyon projeleri fenni mesul durumunun ivedilikle yerine getirilmeli ve kontrollerin yapılması sağlanmalıdır. Enkaz çalışmalarının başka felaketlere neden olmaması için profesyonel ekipler tarafından yapılması, çevre insan sağlığına zararlı etkileri azaltacak yıkım ve enkaz çalışmaları yapılmalıdır. Bir kez daha buradan tüm halkımıza başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Afet sebebiyle kurmuş olduğumuz dayanışma sürecinin devam etmesini temenni ediyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla.